İsmim Fatih Denizalp, bin dokuz yüz seksen sekiz Beyoğlu doğumluyum. Ee, aslında benim için hikaye üç buçuk yaşında başladı. Çünkü üç buçuk yaşında okumayı sökmüşüm. Annem ve babamın bana söyledikleri doğrultusunda. Ee, sürekli yolda giderken işte bu tabelada ne yazıyor, bu gazetede ne yazıyor gibi böyle sorularla e, annemi ve babamı biraz e, boğan ve sıkan bir çocuk olarak üç buçuk yaşında kendimce okumayı yazmayı sökmüşüm. Akabinde e, demişler bunda bir bu bunda herhalde bir hal var. Biz bunu bir şeye sokalım. Bir I Q testine sokalım. O zaman e, babam emekli T S K mensubu benim. O dönemde Ankara'da görev yapıyordu. E, Hacettepe Üniversitesi'nde bir e, pediatri bölümünde bir doktora gitmişler. Doktor çok ilgilenmemiş benimle beklerken. Tabii buyurun oturun biz ona bakarız gibilerinden. Ben e, oturduğum yerden kalkıp doktorun yanına geçip gazetede bakarak baba bugün Mesut Yılmaz da böyle böyle yapmış deyince doktor bir anda şok olup ne diyor lan bu çocuk diye böyle bir etrafına bakmış böyle. Ee, o, ya, o yaştan beri aslında e, hem anne, hem anne hem baba tarafında böyle e, güzel bir şey çocukluk hayatı yaşadım diyebilirim. Mesela doksanlı yılları düşünürseniz aslında her evde teyp olmadığı bir zamanda e, benim anneannemin evinde disk çalar ve teyp vardı. Ve benim üç tane dayım var aynı zamanda. Onların da almış oldukları C D'lerle, kasetlerle, hani şöyle diyeyim size, Queen'den, e, Pink Floyd'dan tutun da Metin Şentürk'e, Cengiz Kurtoğlu'na kadar çok geniş bir skalada müzik dinleme şansıma erişiyordum. Aynı zamanda rahmetli dedem de sıkı bir bulmaca çözeriydi. Her gün e, aldığı gazetenin ekini bulmacasıyla önce çengelden başlar, kareye geçer, oradan mozaik bulmaca vesaire gibi bütün bulmacayı çözüp e, o günü o sabahtan mesaisini kapatırdı. Anneannemin e, Büyükçekmece'de bir yazlığı vardı. Bu, bu Büyükçekmece'deki yazlığında e, arka odada e, o dönemki Laruslar, ansiklopediler. Böyle bir çocuk, çocuktan geçtiğim için böyle e, hani belki o dönemin getirmiş olduğu şeylerle hep böyle akıl oyunları, zeka oyunları, bulmacalar, hep, bu, hep bunlar hep bir merakım vardı.
Dolu dolu yaşadın.
E, bu da hani ileriki hayatıma sirayet etti. Nerede böyle bir bilgi yarışması görsem, nerede işte bir bulmaca olsa hep böyle bir ilgilendim. Hep ona katılmak istedim, yarışmak istedim. Arkadaş ortamlarında vesaire. Zaten aslında buraya başvurmamın en başlı sebebinden bir tanesi de arkadaşlarımın teveccühü, yakın çevremin teveccühü. Çünkü hepsinin aslında böyle bir e, kayıt, nasıl diyeyim böyle bir baskılarıyla hani katıl, sen niye katılmıyorsun? Bak kim Türkiye'nin en güzel, en büyük yarışması, sen de burada katıl, kendini dene şeklindeki e, terakki ve teveccühleriyle buraya gelmiş oldum aslında. E, şu anda buradayım diyebilirim. Hobilerim arasında tabii bu geçmişten de gelen bir şey olduğu için, alışkanlık olduğu için kutu oyunları ve e, masa oyunlarına karşı ayrı bir hevesim ve isteğim var. Yaklaşık evde otuz tane bir masa oyunu koleksiyonum mevcut. Bunlarla da bir takım arkadaşlarımla ayda bir defa evde buluşup kutu oyunları, masa oyunları oynuyoruz. Ee, kağıt oyunlarında, kağıt oyunlarını oynamayı seviyorum. Bulmaca çözmeyi seviyorum. Kitap okumayı seviyorum. Hani
Bu kadar şeyin arasında ne iş yapıyorsun?
doğru, oraya hiç değinmedim değil mi? Doğru, haklısınız. Yıldız Teknik Üniversitesi'nden mezunum ben Oktay Bey. Metalurji ve Malzeme Mühendisliği mezunuyum. Akabinde İstanbul Teknik Üniversitesi Malzeme Bilimi ve Mühendisliği alanında yüksek lisans yaptım. Askerlik görevimi yaptıktan sonra sivil hayata atıldım. Ee, iş hayatına atıldım. Şu anda bir özel şirkette satın alma sorumlusu olarak çalışıyorum. Ee, dediğim gibi hani e, güzel bir hayatım oldu şimdiye kadar. Yaşadıklarımdan hiç pişman değilim. Tam tersi çok da mutluyum. Güzel de güzel de bir hayatım var. Ee, oyunları da seviyorum, yarışmaları da seviyorum.
Evlendin mi?
Hayır, henüz değil. Bakalım. Zaman ne gösterecek onu da göreceğiz.
İnşallah. Şimdi çocukluğundan itibaren öyle bir başladın ki ben atom mühendisi falan oldu zannettim.
İnşallah. <laughs> Tabii beklenti biraz yükselttik herhalde ama biraz düşük, düşük kaldı herhalde.
Dedim ki galiba bir atom mühendisiyle karşı karşıyayız diye.
Yok, yine kötü Türkiye'nin göz, gözde okullarından, önde gelen okullarından mezunum.
Tabii tabii şükürler olsun tabii canım ama hani ben böyle hakikaten çok ilginç bir şey yaptığını düşündüm ama yani galiba sen biraz kendini hafif geriye çektin.
Evet hani evet yok hayır. Biraz yani şöyle diyeyim, hayatın yolunda, akışında ben de yolumu çizdim diyebilirim açıkçası.
Olabilir. Kısmet. Kimle geldin Fatih?
Evet. Ben buraya sevgili kız kardeşimle geldim.
Aytuğ.
Evet.
Hoş geldin Aytuğ.
Merhaba, hoş bulduk. Ben de Aytuğ Dilek Denizalp, kız kardeşiyim. Ee, bugün onu desteklemek ve yanında olmak için geldim. Tüm hayatı boyunca zaten her alanda destekledim. Bugün de bu güzel yarışmada yine yanında olmak, desteklemek için buradayım. Başarılar diliyorum. Ee, heyecanına yenik düşmezse eğer ikinci barajı rahat geçebileceğine inancım yüzde yüz.
İnşallah.
Ee, başarılar olsun, iyi programlar olsun.
Teşekkür ederiz Aytuğ. Ayaklarına sağlık, hoş geldin.
Teşekkürler.
Evet Fatih, kuralları biliyorsun.
Biliyorum.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Milyoner başlıyor. Evet, ilk sorumuz iki bin lira değerinde ve soru geliyor. Hangisi yolcu uçaklarında seçilebilecek koltuk tiplerinden biridir? A. Tavan arası, B. Pencere kenarı, C. Merdiven altı, D. Kapı pervazı.
B. Pencere kenarı son kararım.
beş bin lira değerindeki baraj sorusu, ilk baraj sorusu.
Müşterilerini keseleyen genellikle kimler olur? A. Taksiciler ve kuru temizlemeciler. B. Kasaplar ve sıhhi tesisatçılar. C. Fitness koçları ve diyetisyenler. D. Nasırlar ve tellaklar.
Hamama gitmeyi çok severim. Ee, hatta hamam ekibim de var, arkadaşlarım. Bunlara hepsi selam olsun izliyorlarsa. D. Natırlar ve tellaklar son kararım.
Evet. Sırada yedi bin beş yüz lira değerindeki üçüncü soru var Fatih. Soru geliyor.
Tamam.
Karışık ve çiğ renkli, boyaları birbirine karışmış anlamlarına gelen ifade hangisidir? A. Alacalı alacalı. B. Alacalı bulacalı. C. Bulacalı bulacalı. D. Bulacalı alacalı.
B. Alacalı bulacalı son kararım. İkinci,
on bin lira değerindeki dördüncü soru geliyor. Hangisi dünyaca ünlü futbolcular olan Samuel Eto'o, Didier Drogba ve Roberto Carlos'un ortak özelliklerinden biridir? A. Kaleci pozisyonunda oynamaları. B. Güney Amerikalı olmaları. C. Türkiye'de forma giymiş olmaları. D. Dünya Kupası kazanmaları.
hepsi dünyaca ünlü. Hakikaten soruda da geçtiği gibi çok önemli futbolcular. Samuel Eto'o'yu Türkiye'de Antalyaspor ve yanılmıyorsam Sivasspor formasıyla, Didier Drogba'yı Galatasaray formasıyla, Roberto Carlos'u da Fenerbahçe formasıyla, aynı zamanda Sivas'ta teknik, tek, teknik direktör olarak da izlemiştik. Dolayısıyla buradaki hepsinin ortak özelliği C şıkkı oluyor. Türkiye'de forma giymiş olmaları son kararım.
yirmi bin lira değerindeki beşinci soru geliyor Fatih. Hangisi sıcakkanlı bir hayvan değildir? A. Kral kobra. B. Sultan papağanı. C. İmparator penguen. D. Firavun faresi.
Kafamda iki seçenek var ama arasında kaldım. Ben yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi. Bu durumda yanlış olan iki seçenek devre dışı kalacak. A. Kral kobra, D. Firavun faresi.
D. Firavun faresi son kararım.
Hangisi sıcakkanlı bir hayvan değildir? Biraz tersten mi baktın soruya?
Sıcak kanlı bir hayvan olmaması, kanlarının karışmaması anlamına gel.
Sıcakkanlı, mesela yılan için ne deriz? Soğuk bir hayvan deriz değil mi? Öbür seçeneklere baktığımızda da
Biliyordum onların e, penguen memeli bir kuş.
onlar mesela evet sıcakkanlı olarak adlandırılan türler.
Evet.
Biraz sorunun içerisinde kayıp mı oldun?
Evet.
Maalesef. Maalesef çünkü yani yani herkes tarafından bilinen, özellikle daha herkes tarafından çokça bilinen üstelik e, yılanların soğuk hayvanlar olduklarıdır. Sağlık olsun. Peki. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler.